Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Discord adresi kurduk. Yani Discord sunucusu kurduk. Sağ olsun belki aranızdan bazılarınızın tanıyacağı üzere WowTürk Doğan abi var. O kurdu. Şimdi onun linkini açıklamaya bırakacağım. Açıklamaya sabitleyeceğim. Oradan Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Discord sunucusuna katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir çekiliş gibi bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Buradan haberleri alabilirsiniz, duyuruları alabilirsiniz. Yani 50 liralık bir kod da atabiliriz veya bir cevher tedariği alabilecek bir 90 liralık da şey atabiliriz. Kod şeklinde olabilir veya farklı bir şekilde olabilir. Bunu bir yandan da altın sandıklar geldi. Ben videonun seslendirmesini sonradan yapıyorum. Bunun haberini almak için de Discord sunucusuna katılın, abone olun, zilleri açın.
Don't be a stranger.
Şimdi ilk önce şurada sarı heykellerimizi alıyoruz. Sonra bir altın anahtarları da alacağım. Sonra hızları alacağım. Sarı yıldızları da aldım. Şuradan şunları alalım. Aynen yetmedi. Bir tane şey kaldı. Bakalım hani devam ediyor Osiris. Az bir şey kaldı. Finaller yani. Finallerde de artık hani gerek yok. Alacağımı aldım ben yani. Önemli olan sarı heykelleri aldım. Zaten AP'leri yağmacıda almıştım. Hızları aldım. Altın anahtarları aldım. Ve sarı yıldızları aldım. Şimdi şurada Fetih Savaşı'nda şunları bir bağışlayacağım hızlıca. Bakayım. Şuradaki altın anahtarları alıp bir ilk önce altın şeyleri açacağız. 50 tane güzel. İyi birikmiş. Şunları hemen aç. 50 taneden çok kötü attı. 15 tane attı. 5'i zaten sonunda yok. 10 tane martel attı. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen hızlıca buraya geliyorum. Burada bütün şeyleri, heykelleri, gereksiz olanların hepsini hızlıca bağışlayacağım.
Sonra burada 20 heykelimizi alalım. Hızı alalım. Şunu alalım. Mor komutanları da al. Yıldızı al. 5000 tane kaldı. Şunu al. Şunu da al. Direnç okunu almayacağım. Niye almayacağım onu da göstereyim. Zaten 24. 25'e atmak için hani 5K istiyor. Bende de 4800 var. Buraya ambar istiyor. Ambarı hastane istiyor. Hastaneyi de hisar istiyor tabii ki de. Şurada da birkaç şeyler olmuş. Mesela 50 liralık bir play kod atarsak da 3 kişiye attığımızı düşünelim. Hani 3 kişiye hediye ettiğimi düşünelim. Örneğin bu ilahi miras kısmını açabilirsiniz. Veya hani illa Rock üzerinden gitmeyip başka bir oyun oynuyorsanız o oyunda da hani PUBG Mobile'da oluyor mu bilmiyorum. Bu bir kod şeklinde olacak. Hani nasıl olacağını bilmiyorum. Araştıracağım. Kod şeklinde size sunacağım. Finalde şu altın sandıkları da açayım hemen. Güzel 600 VIP, 10 saat hız, 400 VIP, 600 VIP, 400 VIP. Çok güzel 16 saat, 250, 250, 500 VIP daha düştü. Ulan ne bereketli oldu be. Vallahi çok bereketli oldu. Yani ya bir tane pekiştirme var. 6 tane gümüş anahtar var. Başka başka hiçbir şey yok. Yani hepsi VIP ve hız. Bir tane cevher var. O da yani cevher de iyi. 100 cevher. 16 saat, 15 saat, 500. Şurası 250, 250, 500, 400. Şurası 600, 1000, 1500 eder. 1900 ve 2.5K. Toplamda 2.5K'lık bir VIP düşürdük. 26 saat, 16 saat daha, 26, 16, 15, 31 eder. 40, 57 saatte hız düşürmüşüz. 2,5 gün hemen hemen. Güzel, şanslı bir kutu açtık. Şimdi şu VIP'leri mesela ben birkaç günlük paket almıştım. Bunları da açalım. VIP seviyesini göstereceğim hemen. Aç gitsin. Geçen yine bir altın sandık gelmişti ama az gelmişti. Yani 2-3 tane geldi günde. Birinden 2K'lık bir VIP düştü. Güzel, açtık burayı.
Hemen VIP seviyemi gösteriyorum. VIP seviyesi 561K oldu. Elimizde 55K takribi cevher var. 55K'ya yakın. Bu da 610 gibi, 616 gibi, 620 desek geriye VIP 14'e 130K kaldı. Ben elimden geldiğince cevher toplamaya falan çalışıyorum. Çoklu barbar kesmeye çalışıyorum. Cevher kasıp hızlıca VIP 14'e gideceğim. Çekilişe katılmanıza sevinirim. Çünkü yani düşünün, daha ben kendime bir mikrofon almamışım, kamera falan almamışım. Ben size çekiliş vermek istedim. Yani kodlar vermek istedim. Kanala abone olun. Zili açın. Yorumlarda işte 2 mi olsun, 3 mü olsun, hani hangi şekilde olsun, 50 liralık mesela 50 liralık koddan 3 kişiye veya 90 liralık koddan 2 kişiye, hani bunu da belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım videoyu izleyiş açısından beğenmişsinizdir. Yine like atarsanız tabii sevinirim.